Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CS 1.6'da arkadaşlarınızla beraber nasıl oynarsınız onu göstereceğim. Öncelikle istediğiniz bir server'a geliyorsunuz ve sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıkladıktan sonra baştan ikinci olmak üzere view server info yazıyor burada. Buna tıklıyorsunuz ve burada IP adres yazıyor gördüğünüz gibi. Bunu alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Kopyalayamadım. Kopyaladıktan sonra buraya connect paste yapıyorsunuz. Connect yazıyorsunuz. Ondan sonra kopyaladığınız şeyi geri yapıştırıyorsunuz. Submit diyorsunuz ve serverimize giriyor. İstediğiniz server'a. Ondan sonra böyle rahat bir şekilde arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.